Evet, şimdi <clears throat> toplama işlemi ve çıkarma işlemi ile alakalı videolarımızı düzenliyoruz. Toplama işleminde bilinmesi gereken olaylardan biri de birinci toplanan artı ikinci toplanan eşittir toplam terimlerinin bilinmesi gerekiyor. Bunlar bizim ilköğretim hayatı boyunca sürekli karşımıza çıkacak bir denklem. Birinci toplanan artı ikinci toplanan eşittir toplam. Şimdi burada bir takım örneklerimiz var. Bu örnekler üzerinden bu konunun daha iyi anlaşılmasını sağlamaya çalışacağız. Evet, gördüğümüz gibi birinci toplanan yerine 8'i koymuşuz. Artıyı koyuyoruz. Toplama işleminin işareti veriyoruz. İkinci toplanan yerine de 5'i koymuşuz. 8 ile 5'i ne yapmışız burada? Toplamışız. Ve kaç bulmuşuz? 13 bulmuşuz. Bunu yöntemlerinden biri olarak da ne söylemiştik? Bunu isterseniz bir daha tekrar edelim. Büyük olan sayıyı kafaya alıyoruz. Küçük olan sayıyı da elimize alıyoruz. 8 kafada, 5 ise elde. 8 kafada, 5 ise elde. 8'in üzerine birer ritmik sayarak gidiyoruz. 9, 10, 11, 12 ve 13. Sonucu böyle buluyoruz 13. İkinci örneğimiz ise 7 ile 4'ün toplamı. Burada yine 7 kafada 4 elde. Büyük olan sayıyı kafaya alıyoruz. Küçük olan sayıyı ele alıyoruz. 7 kafada 4 elde. 7'nin üzerine birer ritmik sayarak topluyoruz. 8, 9, 10, 11. Sonucu 11'i buluyoruz. 5 ile 3'ün toplamı var burada. Yine 5 kafada, 3 de elde olacak. 5'in üzerine 3'ü topluyoruz. 6, 7 ve 8. Sonucu buluyoruz 8. Gördüğümüz gibi burada bir takım toplama işlemleri yaptık. Yöntemini de söyledik. Ama burada bilmemiz gereken nokta, burada 8'in birinci toplanan, 5'in ikinci toplanan, 13'ün ise yani sonucun ise toplam olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. Birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. Bununla alakalı diğer noktaya gelirsek, bakın burada 8 ile 5 toplanıyor. 13. Az önce de bulmuştuk bunun toplamını. Bunu burada olduğu gibi yan yana yazabildiğim gibi bunu alt alta da yazabilirim. Yan yana yazarken hangi terimleri kullanıyordum? Artı ve eşittir terimleri kullanıyordum. Bu birinci toplanandı, ikinci toplanandı, toplamdı. Alt alta yazarken ise eşittir yerine işlem çizgisini çiziyorum. Bakın 8 ile 5'i yine Artımız burada. Topluyoruz. Ve 13. Gördüğümüz gibi yan yana yazabildiğimiz gibi alt alta da yazabiliyoruz. Yine burada 8 birinci toplanan, 5 ikinci toplanan, 13 toplam. Bu değişmiyor. Yine baktığımız zaman 7 birinci toplanan, 4 ikinci toplanan, 11 toplam. Bunu alt alta yazarken de yine aynen 7 birinci toplanan, 4 ikinci toplanan, 11 toplam. Bunun da işlem çizgisi olduğunu unutmuyoruz. Birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. 9 artı 7 eşittir 16. Birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. 9 ile 7'yi topluyoruz. Evet, etkisiz eleman kısmı. Şimdi bir daha önceden bunu günlük yaşantıda farkındayızdır ama terimsel olarak, kavramsal olarak karıştırabiliriz bunları. Toplama işleminde ve çıkarma işleminde etkisiz eleman sıfırdır çocuklar. Sıfırdır. Yani şöyle bir örnek verelim. Şimdi benim elimde iki kalem var. Gördüğünüz gibi benim elimde iki kalem var. Buraya getirdim şimdi bakın sıfır kalem daha koydum. Sonuç değişti mi? Değişmedi. Yine iki kalem. Çünkü sıfır demek yok demek. Varlığı olmayan demek. Yani buraya sıfır eklesen veya sıfır çıkarsan herhangi bir şekilde sonuçta değişiklik olmaz. Veya üç kalemim var. Getirdin sıfır kalem koydun. Sonuç değişti mi? Değişmedi. Veya sıfır kalem çıkarttın. Sonuç değişti mi? Değişmedi. Gördüğümüz gibi toplama işlemlerinde sıfır etkisiz eleman oluyor. Hiçbir etkisi olmuyor. 5 artı 0 yine 5. 9 artı 0 yine 9. 7 artı 0 7. 10 artı 0 10. 15 artı 0 15. 14 artı 0 yine 14 yapıyor. Gördüğümüz gibi herhangi bir değişikliğe uğramıyor. Şimdi geldik çıkarma işlemine. Tıpkı toplama işleminde olduğu gibi toplama işlemindeki terimlerim neydi? Birinci toplanan artı ikinci toplanan eşittir toplam. Aynı bunun gibi çıkarma işleminde de çıkarma işlemine ait terimlerimiz var. Nedir bu? Eksilen, eksi çıkan eşittir fark. Eksilen, eksi çıkan eşittir fark. Bunu daha önceki videomuzda da açıklamıştık. Buna bir örnek vermek gerekirse şöyle basit bir örnek vereyim yine. Eksilen nedir, çıkan nedir, fark nedir? Şimdi bu kalem örneğini veriyorum veya montlu insan örneğini veriyorum. Şimdi bu kalem. Bu kalemin kapağını biraz sonra çıkartacağım. Ama çıkartmadan önceki hali ne oluyor? Eksilen oluyor. Çünkü biraz sonra bu eksilecek, azalacak bu. Bu böyle kalmayacak. Şimdi bakın kapağı çıkartıyorum. Çıkan ne oldu? Çıkan kapak oldu. Fark ne oldu? Fark bu. Bakın eksilen bu.
Çıkan kapak, fark ise bu oldu. Kapaksız kalem. Kapaklı kalem eksilen, kapak çıkan, kapaksız kalem fark oluyor. Veya montunu çıkartmak üzere olan bir adamın o anki hali eksilen. Çünkü biraz sonra ne yapacak? Eksilecek, azalacak. Mont ne oluyor? Çıkan. Çünkü o adamdan ne yapıyor? Mont çıkıyor. Peki montsuz hali ne oluyor? Montlu haline göre farkı oluyor. Şimdi bunu çıkarma işlemine yansıttığımız zaman da aynı durum oluyor. Eksilen, biraz sonra bu eksilecek, azalacak buradaki sayımız. Eksi çıkan, işte bu çıktığı için, bu çıkan çıktığı için bu eksilecek zaten. Ve çıkmış hali de fark oluyor. Şimdi burada 8'den 5'i, bakın eksi, eksi olduğu zaman ne oluyordu? Bir azalma oluyordu. 8'den 5'i çıkartacağız. Bunun çıkartırken de yöntemimiz neydi? Eksilen kafada, çıkan <clears throat> elde oluyor. 8'i kafamıza alıyoruz. 8'i kafamıza alıyoruz. Çıkan olan 5'i de elimize alıyoruz. 8'den birer geriye doğru ritmik sayıyoruz. Toplama işleminde ileriye doğru sayıyorduk. Niye? Artma vardı toplama işleminde. Çıkarma işleminde de geriye doğru sayıyoruz. Niye? Çünkü çıkarma işleminde bir azalma, eksilme söz konusu. Geriye doğru sayıyoruz. 8 kafadaydı, 5 eldeydi. 8'den geriye doğru sayıyorum. 7, 6, 5, 4, 3. Demek ki 8'den 5 çıkartırsak 3. 8 eksilen, 5 çıkan, 3 fark. Bakın 7 eksilen, 4 çıkan. Bak farkı bulalım. 7 kafada, 4 elde. 7'den geriye doğru sayıyorum. 6, 5, 4, 3. Gördüğümüz gibi 3 fark. 5'ten 3'ü çıkartıyoruz. 5 eksilen, 3 çıkan, 2 fark. 5'ten 3 çıkartıyoruz. 5 kafadaydı, 3 elde, 4, 3, 2. Burada 2'miz fark oluyor. 9 eksilen, 4 çıkan ve buradaki sonuç ne? Fark. 9'dan 4'ü çıkartalım, 5'i bulalım. Bakalım çıkıyor mu? 9 kafadaydı, 4 eldeydi. 8, 7, 6 ve 5. 9'dan 4'ü çıkartınca gördüğümüz gibi 5 sonucuna ulaşıyoruz. 12'den 5'i çıkartıyoruz. Eksilen kafadaydı, çıkan eldeydi. 12'den geriye doğru sayıyorum. 11, 10, 9, 8, 7. Kaç kaldı? 7. Gördüğümüz gibi 7'de ne oluyor? Fark oluyor. Şimdi <clears throat> bunları az önceki örneğimizde gördüğümüz gibi yan yana yazmıştık. Aynı toplama işleminde olduğu gibi yan yana yazdığım gibi alt alta da yazabiliyorum. 8'den 5 çıkıyor. Burada eşittir yerine işlem çizgisi var. Eksimizi yine koyuyoruz. 3. 7'den 4 çıktı 3. 5'ten 3 çıktı 2. 9'dan 4 çıktı 5. Gördüğümüz gibi sonuçlarda bir değişiklik olmuyor.
Etkisiz eleman tıpkı toplamada olduğu gibi çıkarma işleminde de etkisiz eleman 0'dır. 8'den 0 çıkartırsak yine 8 kalır. 7'den 0 çıkartırsak 7 kalır. 6'dan 0 çıkartırsak 6. Az önce anlatmıştım. 2 kalemim var. Buradan 0 kalemi çıkarttım aldım. Yine sonuç değişti mi? Değişmedi. Yine 2 kalem kaldı. Veya 3 kalemim var. Şuradan 0 kalem aldım çıkarttım. Sonuç değişti mi? Değişmedi. Yine 3 kalemim kaldı. Tıpkı bunun gibi 6'dan 0'ını çıkarttım 6. 12'den 0'ını çıkarttım 12. 15'ten 0'ını çıkarttım 15. 19'dan 0'ını çıkarttım da 19 sayısı oluyor. Evet, bu kavramları, çıkarma ve toplama işleminin kavramları, terimlerini işledikten sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdi sağlıcakla kalın.